Basit tariften fırında patates. Malzemeler: dört adet patates, bir çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay bardağı sıvıyağ. Soyduğumuz patatesleri halka şeklinde ince ince dilimliyoruz. Geniş bir kasede patatesleri, tuzu, baharatları ve sıvı yağı karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye patatesleri diziyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz kırk derece fırında kırk beş dakika pişiriyoruz. Patates servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.